Selamünaleyküm benim yenilebilecek eriklerim. Tatlı erikler size. Şimdi arkadaşlar ben size 6 abonede yüzümüzü göstereceğimizi söylemiştik Alperen'le. Bu arada Alperen yanımda, onu söylemeyi unutmuşum. İşte şimdi biz 6 abone değil 7 abone olduk arkadaşlar. Ve ben çok sevindim açıkçası. Çok teşekkür ediyorum size. Sizinle büyük bir aile olalım çocuklar. Arkadaşlar kısa zamanda bu arada tabletimin şu kırık yerlerini de onaracağım. Çünkü arkadaşlar gerçekten çok donma şeyleri oluyor arkadaşlar. Çok üzüldüm ben bunun için. Benim salaklığım yüzünden kırıldı bu da. Çünkü ısırdım, tableti kırıldı. Lan ne saçma kırılma şeyi lan. Ne yazıyorum? Zeyno YT'ye giriyor İstanbul'a yine. Adamsın. Abone oldu. <laughs> 8 abone oldum. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi hemen yüzümüzü göstermeye geçelim. Ben bir kameraya girip geliyorum.
Ne oynayacağız şimdi?
Evet arkadaşlar yüzüm bu. Alper'in yüzü oradan çıktı. <laughs> Adı Alperen. Pamuk şeker çocuğu. <laughs>
Bu da bir saattir girmiyor.
Evet o Brawl Stars'a giyiyor olmaz. Arkadaşlar. Dın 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 lan. Gel. Dur sana göstereyim. Oyuna girdi Alperen. Alperen çocuğumuz oyuna girdi. Dur. Bir resim çekiyorum. O nasıl bir resimdi lan? <laughs> Çocuk adamı da çekeyim. <laughs> Evet arkadaşlar ben hemen Brawl Stars'a gidiyorum.
Kamerayı yok.
Evet arkadaşlar Brawl Stars'a girdik Alperen'le. Pamuk çocuk Alperen. Panda. Ben de pandayım. Pandanita. Kabul et. Dur lan.
Ne var lan?
Dostluk maça girmeyeceğim. Lan ben kuracağım.
Gel lan buraya.
Dur lan. Dur lan bir. Hangi haritayı açayım ben?
Şey, mağara arası olmasın.
Neden?
Crow alacağım. Mağara arasında Crow mu olur?
Ne açayım?
Ne bileyim şey aç. Karanlık geçit aç.
Karanlık geçit nerede? Ha burada.
Okuma yazma varsa bulacağım.
Hadi şimdi hesapları değiştireceğiz ama önce seni davet etmeliyim kanki. Neredesin lan?
Çorba ya.
Çorba ne ya?
Tamam.
Yarası çorbası mı içeceksin Çinliler gibi? Hadi değişik hesapları şimdi.
Crow!
Crow! Crow Leon, oha, böyle hesap mı olur? Kupası benden düşük ama benden güzel şey karakterleri var.
<laughs> Sen benimle dalga geçtin, benim Spike'ım var, senin bir tane bile efsanevin yok diye. İşte Allah beni duydu, senin dalga geçtiğini de gördü.
Aa! Gelme lan. Bak Frank almış ya.
Sen alma dedin diye aldım.
Sen gıcıksın işte, böyle bir şeysin. Ya ama ya. İnternet döveceğim seni.
Selam kanki.
Ne var bak atarım zehre. Aa! Arada kaldım ben.
Ha siktir. Lan yürü git.
Sakın. O iki yük benim ya.
Tamam al lan. Zaten ikimiz de iki yük olacak sonra. Bu arada benim ultim var.
Benim yüküm yok.
Bu arada 5 kişi kaldı. Daha 3 kişi kalmadı. Yazık lan.
Benim yüküm yok. Sıçtımın interneti be.
Şu şeyleri kırmadan yapamıyorum ya. Ve stres atıyorum. Topla.
Ha, ben de.
<laughs>
Yeah, sonunda iki yük oldu.
Dur lan dur dur dur.
3 kişi kaldık.
Dur. Şunu bir alayım.
Öldüm hemen. Yok, beleşçilik beleşçilik. Allah'tan şarkı çalmadım sonunda.
Dur kafam ağrıyor. Kafam ağrıyor.
Gel. Ya ben Leon alacağım ya.
Dur lan. Hani girecektik Roblox'a?
Tamam gireriz bu maçta.
Lan bir dur ya, Roblox'a giren bana.
Ya gireriz tamam bu maçta atalım.
Yine Frank'la girdim. Dur kaç dakika oldu lan?
4, 5.
Tam arkadaşlar.
2, 5'ler.
Roblox'a da gireceğiz.
Konuşmayı bilmiyor ya.
Yo, bilerek onu söyledim.
Aa, çekiliyor.
Poco geliyor. Lan mal yürü git.
Ay
Poco mudur, moko mudur, koko mudur?
Ya sokayım internete.
Aha öldü.
Ya sokayım internete. Ben kaçıncı oldum? Oha.
Selam.
Ama sıçacağım internete ben.
Ben Frank'le çok güzel oynuyorum. Lan izlemeye girsene. Bir bok anlamıyor izleyiciler.
Frank'le güzel oynamanın alakası yok. Benim yani senin tabletinde sorun var. Bak neden onda donuyor mesela, bunda niye donuyor?
Çünkü biz oyundayız Alperen. İnternet kötü olabilir. Mişi bomba.
Çok sinir.
Bak geliyor.
Arr! Dur lan. Bana versene bir tane. Dur şöyle şey. Kendim izleyeceğim. Dur lan. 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 Wow, benim baby dog.
Hesaplaşmaya kaldı, haberi yok. Ayı geldi.
Siktir git ayı. Siktir git ayı. What the fuck? What the fuck? Lan neye vuruyorsun? Git lan. What the fuck? What the fuck? What the fuck?
Ya küfür etme. Niye küfür ediyor?
Sen sanki küfür etmiyorsun.
Ne zamanlar çekiyor?
Evet arkadaşlar, videomuzu kesiyoruz. Çünkü Roblox oynayacağız. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Sizi bayağı beklettik. Dur lan. Lan ekran. Sıçarım senin içine.
Bak şimdi bak.
Durun arkadaşlar 2 dakikada.
Bak nasıl şapka aldım.
Dur. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şapkacı Alperen. Apolen
Boş ver sen.
737. Ben de şapka alacağım. Arkadaşlar benim ismim ise Zeyno YT 21. Eğer eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz.
Ben gideyim he.
Karakterim de bu.
Ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum. Alperen hatırlıyor musun? Çılgın merdivenlerde altımıza sıçıyorduk. Sinirlenip de. Hatta ben bir keresinde sinirden altıma işemiştim arkadaşlar. Gerçekten doğru. Lan son şeyde düştüm lan.
Ben gidiyorum he.
Ben birdeyim.
Anam.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hadi bay bay.
Diğer videoya geçelim bence bu sefer.